Aha. Zaten viraja gelmişim.
Abi Dacia Sandero <laughs> traktöre yol açıyoruz bildiğin. Traktör az önce kaldı. Gidemedi. Biz ona bize yer vermesini beklerken eleman gitti. Saplandı, biz ona yol verdik. İyi mi? Heh, bak. Traktöre yol açıyor Dacia Sandero, söyleyeyim.
Gelme dayı, gelme gelme. Nereye geliyorsun? Allah Allah. Zaten bir işe de yaramıyorsun. Bir kara çıkamadın orada. Beni bildiğin yol açtırdın burada ya.
Abi Dacia Sandero'nun bir reklam yüzü olacaksa şu an onu görüyorsunuz.
Diyordu bu manyak ki. Dacia Duster oğlum.
Duster mıydı abi, pardon. <laughs> Olsun, yan marka, onu da övelim.
Allah'ım yarabbim ya.
Duster, Duster. <laughs> Ben hep şimdiye kadar Sandero diye övdüm.
Traktör de çek, traktör de.
<laughs>
Traktör gidemiyordu, biz gidiyorduk falan.
Evet, Dacia Duster.
Ha, o kadar abarttık yani. Nedense geri geri gidiyoruz <laughs> yalnız.
Geri geri bile gidiyor abi.
Öyle bir problem var yani.
Ama gerçekten
Bir saniye. Evet.
araba hem uygun fiyatlı hem canavar ya, kurt bildiğin maşallah.
Çukur varmış. Nazar değdireceksin, en son batıracağım bizi ha burada.
Kurt gibi, <laughs> kurt gibi gidiyor.
Ne güzel gidiyoruz. Abi bir çıkartamadım bizi sola. Biz de bir gezme... Aha bir yer buldum dönecek.
Heh. Abi ortam harika, şu an Karagöl Yaylası'nda.
Ben bu kurda dönerim.
Karagöl Yaylası'ndan geçtik. Burası başka bir yayla herhalde. Menderesler var.
Yok, Karagöl'deyiz abi. Zaten yok, burası Karagöl yaylası, burası o, sen Karagöl gör.
Ha, Karagöl.
Arkadan da geliyor.
Süper ya. Aha, arkada da var.
Ne oluyor lan? Arkamızda ne var?
Arkada da greyder var. Greyder.
Greyder.
Bir o eksikti zaten.
Abi Greyder'a da yol açıyoruz. <laughs> Hadi.
Dur kanki, biz buradan bir dönelim önce.
Hadi bismillah.
Çok girme oraya.
Yok yok, çok durmuyorum. Arka tekerim kuruda kaldı.
Hadi Duster. Bastır. Greyder'da hiç böyle bir sağa yanaşayım, sola yanaşayım havası yok.
Sen gir buraya bak, yol vermiş. Seçkin.
Kanki dur, onunla alakam yok, ben döndüreceğim bu arabayı.
Bu taraf sıkıntı olabilir ya. Döneceğiz herhalde. Bildiğin yan yan gidiyor yani. <laughs> Duster yan da gidebiliyor. Her türlü özelliği var hocam.
Yengeç.
Yengeç gibi. Alex de Souza mübarek. <laughs> Maşallah, maşallah diyelim arada. <laughs>
Araba stop etti ya.
Of. Şu an telefondan olmayalım yani. <laughs> Sağ sol der. Kemeri de bağlamadım.
Şimdi de bunu da şey yapıyor.
Abi bu nedir ya? Bunu da çek ya. Bu nedir? Biz nerede geziyoruz ya?